Herkese selamlar, herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda L G S Türkçe'de son iki yıl içerisinde bakalım öğrencilerimize neler sorulmuş, neler sorulmamış. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz e, şurada bir önemli not var. iki bin yirmi bir yılında şu pandemiden vesaire dolayısıyla dil bilgisi konuları sınavdan çekilmiş, yani çıkartılmış. O yüzden şu dil bilgisi konularını e, vesaire çok dikkate almayalım. Şimdi bizim için aslında iki bin yirmi iki önemli. iki bin yirmi iki yılında sözcükte anlam, cümlede anlam ve parçada anlam, paragraf, dikkat ederseniz şurada kaç tane? beş, sekiz, on tane. Yani bize on tane paragraf sorusu soruluyor. O yüzden biz ne yapacağız? on tane paragraf sorusu sorulduğu için e, siz günlük e, ne yapmanız gerekiyor? Günlük her gün paragraf sorusu çözseniz sizin faydanıza olacaktır. He, paragraf çözümü sizin neyinize yarayacak? Bir, matematik soru çözümlerine yarar sağlayacak. Neden? Çünkü matematik de şu an paragraf gibi olmuş. Önce konuyu biliyorsan o e, uzun paragraflı matematik sorularını anlaman gerekiyor. O yüzden de paragrafı anlamak lazım. O yüzden e, paragrafı iyi çözerseniz inkılap, din, ondan sonra sorarsanız zaten Türkçe, bunlarda faydasını göreceksinizdir. O yüzden on tane soru e, yapmanız gerekiyor. Zaten ortalama on tane. Paragraf sorularını o yüzden iyi yapmamız gerekiyor. Noktalama işaretleri bir tane gelmiş. Cümlenin öğeleri bir tane, işte dolaylı tümleç, özne, yüklem vesaire tarzında. Metin türleri, bu da aslında biraz paragrafla alakalı gibi bir şey. Fiilde çatı bir tane gelmiş. Yazım kuralları bir tane gelmiş. Anlatım bozukluğu bir tane gelmiş. Sözel mantık ve görsel okuma. Şimdi bu sözel mantık ve görsel okuma biraz matematiksel ağırlıklı. Aslında bunlara öğretmenlerimiz öğretmesi gerekiyor ama işte ne kadar anlatılıyor bilmiyorum. Sözel mantık, görsel okuma şu şekildir. Ee, ne derler? Bir tablo oluşturursunuz. O tabloda e, verilenleri yazarsınız, verilmeyenleri de yazarsınız. Ona göre dört tane soruyu yorumlamaya çalışırsınız. O yüzden sözel mantık sorularımız önemli. on, on dört tane burada. Yani şunu demek istiyorum. Aslında e, anlatım bozukluğu biraz zamanla oluşabilecek bir konu, e, öğrenilecek bir konu. Mesela anlatım bozukluğu ç-, çok iyi bilseniz belki yapamayabilirsiniz ama şu paragraf çözme soruları sizin için önemli. Yani günlük paragraflarınızı vesaire çözmeniz gerekiyor. Sözel mantık, tablo oluşturma, tablo okuma gibi şeyleri öğrenmeniz gerekiyor. Noktalama işaretleri, cümlenin öğeleri de çok zor değil. Belki şunların içerisinde e, fiilde çatı da çok zor değil ama bunların içerisinde dikkat ederseniz e, şurada bir tane, bunlar da e, yani böyle e, ne derler? Çok zorsa belki yapılamayabilir ve yapmak istemeyebilirsiniz. Lakin şu on ve dört tane on dört tane soruyu boşa atmayın derim. Yani e, iki bin yirmi üçte de bu şekil gelecektir büyük ihtimal. on, dört tane, on dört tane. Belki şu noktalama işaretleri belki iki olur. Fiilde çatıyı sormazlar. Ve anlatım bozukluğunu sormazlar. Yazım kurallarından iki tane sorabilirler. Yalnız şu on, on dört soru kesin gelir zaten. Bunun bilgisini vereyim. Ee, bu tür videolar için bizi takip etmeyi, önermeyi ve videoya da bir de like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.